Arkadaşlar birbirine çekirken saçın dibinden şöyle bir çizgi çekin. Belli oluyor zaten. Şöyle. Şöyle. Belli oluyor. Evet. Şuraları siyah yapalım.
Hayır.
Şuraya. Hatta şöyle yapın. Burada çizgi var ama yine de şöyle yapalım.
Ben de kırmızıyı.
Hani bazıları şöyle şöyle boyuyor ya.
Ben bunları karıştırayım mı?
Öyle çirkin oluyor. Şöyle düz renkte. Biraz bastıralım ki rengi çıksın.
Şunları getir, şu tahtaya koyalım.
Ya çekmeyelim rengi. Çekelim de. Hızlı olması gerek. Anladın mı?
Bak karıştırdım. Bak bununki karıştı bununki.
Aferin sana. Şimdi bunu da boyayalım. Bunu hafif boyayacağım ya. Pek özel göstermeyeceğim. Zaten hafif boşluklar doldu zaten. Peki. Şöyle yapalım. Ve yanlamasını yapacağız.
Ben şuraya bir kızını yapıyorum, kızını kızını.
İbrahim, kırmızıyı verir misin?
Ben hemen kırmızıyı alayım. Açıyorum.
Evet, evin içi kapkaranlık.
Pembe var, pembe de kırmızı görüyorum.
Tamam. Ama pembe olmaz. Neyse biz de turuncu yaparız. <laughs> Değişik olur bu biraz.
Kırmızı vereyim mi?
Ben sana küstüm artık vermediğin için.
Veririm ya.
Ama yaptık artık.
Yerde kırmızı gerekirse. Yerde kırmızı gerekirse vereyim mi?
Tamam. Şuraları da yapalım.
Bence insanlar
Biraz yarış arabasına benzetemedim ben. Normalde kırmızı lazım ama işte alınca kuzenim. Neyse. Şimdi de koltuğu boyayalım. Teşekkürler rica ederim. Şöyle.